Meral başka bir bahane mi uydursaydık acaba ya? Hem pijama partisi hem de Defne yani bir tuhaf değil mi?
Kadercim ne deseydim? E, Defneciğim bir çay içelim mi? Hem Serkan'ın kanser olayını konuşurduk. Bu mu? Ay saçmalama Kader. Hem bu parti konsepti Defne için çok iyi bir yem. Bak hem arkadaşı da yok, hemen atladı.
Ya Meral, başka pijaman yok muydu? Ya hediye paketi gibi oldum kızım.
Ya ne yapayım, dolabımda bir tek bunlar vardı. Of ya, nerede kaldı bu kız?
Tuvaletteki geldi.
Geldim. Ay giysilerimi şuraya koyayım da kırışmasın. Biraz pahalılar da.
Geç otur.
Ay bu ne sönük bir ortam ya. Kızım anladık sen sonradan görmesin de ya insan bir organizatör falan tutar.
Bu sadece basit bir pijama partisi. Öyle atraksiyona gerek yok bence.
Doğru. Size bu bile fazla değil mi? Ee başka kimse yok mu? Yani bizim camiadan falan.
Yok Defne. Hem onlar da zor günlerinde direkt satıyorlar. Seni de kirli mendil gibi ortada bırakmışlardı hatırlarsan. Bu yüzden hiç bulaşmadım sizin camiaya.
Ya siz beni laf sokmak için mi çağırdınız buraya?
Yok yok, Serkan için çağırdım.
S- Serkan ne alaka?
Defne, biz bir şey duyduk.
Ne?
Serkan hasta mı?
Siz nereden biliyorsunuz?
Doğru mu yani? Serkan kanser mi?
Allah kahretsin ya. D- doğruymuş.
Ben hani demiştim böyle sapsarıydı suratı çok halsizdi falan hatırlasana.
O yüzden mi kestirdi saçlarını?
Evet, tedavi oluyor çünkü. Kemoterapi alıyor, tamam mı? Size kim söyledi? Cemre söyledi değil mi? Ya geberteceğim onu.
Yok Cemre değil, Ejder söyledi. Bir dakika ya. Sen ne diyorsun? Cemre biliyor muydu yani?
Cemre biliyordu ve bize söylemedi mi?
Serkan tembihledi çünkü. Kimsenin ona acımasını istemiyor. Siz de sakın bildiğinizi belli etmeyin, tamam mı? Vallahi döverim sizi.
Tamam belli etmeyiz.
Güney'de anlatma o zaman.
Böyle bir şey Güney'e nasıl söyleyeyim kızım? Yıkılır.
Tedavi durumu nasıl peki? İyileşecek mi?
İyileşecek tabii. Artık çok paramız var, kurtulacak, ölmeyecek.
Ay ölecek mi dedik zaten, Allah Allah ya.
Ay, tamam kavga etmeyin şimdi.
Ya ama neler diyor bakar mısın? Cemre arıyor.
Alo Kader. Neredesiniz siz? Eylül de yok.
Şimdi Meral'deyiz. Pijama partisi yapıyoruz. Defne de burada.
Oo. Yani Defne bile var. Bir beni çağırmamışsınız Kader. Niye beni çağırmadınız?
Sen, sen, sen Serkan'lasın ya Cemre, ondan çağırmadık. Gel istersen şimdi.
Yok ben artık gelmem. Geç oldu zaten. Da bir şey soracağım yani. Defne'yle Meral kanka mı oldu? Ne iş var onun orada?
Ya yok ben e, anlatırız sana sonra konuşuruz. Biz geleceğiz zaten şimdi. Hadi bay bay.
İyi tamam bay bay.
Nasıl belli etmiyor ya? Ben yerinde olsam iki dakika ağlamadan duramazdım.
O da ağladı, hepimiz ağladık. Doktor söyledi yani moralini yüksek tutmamız gerekiyormuş. Siz de sakın kardeşimin yanında ağlayıp zırlamayın, tamam mı?
Tamam tamam merak etme. Kızlar ağlamak yok tamam mı?